Birader adamlara en güçlülerinizi getirin dedik, harbi getirdiler. Çaktırma, kaç abi kaç kaç.
Oğlum gel lan buraya. Niye Brawl Stars'a girmiyorsun lan?
Kanka vallahi gigabyte yok, sildim.
Lan nasıl sildin, o kadar max hesabın var.
Lan gigabyte yok, gigabyte yok, anlıyor musun?
O gigabyte'ı ben sana veririm kardeşim, sen o telefonu aç önce. Bu kadar savaştığımız yeter dostum. Ee, artık ölme vakti. Piu.
Ahem, ahem. Hello motherfucker, bunun tadına bak.
O ne lan lan, hayır yapma. Anan. Ah, ah, bu- Bağırsağımı yarttın. Oh, oh. Benim silahımı bana nasıl kullanıyorsun lan?
Tut beni.
Ananı kaç kilosun?
elli beş kiloyum kardeşim lan.
Sal, sal Allah cezanı. Tamam sıra bende. Bunun tadına. Lan silah nerede? Adam silah sökmüş.
Oo birader bu silah ne kadar ya? Aduket.
Yapma. Allah için yapma.
Biraz düzgün savaşın.
Benim silahımı nasıl bana kullanıyorsun lan? Otizm.
Ağlayacaksan bu savaşı yapmayalım dostum.
O cumartesi günkü maça geleceksin sen. Ağzını etti.
Abi cuma günkü maça nasıl geldim bir anda ya, korkak. Neyse ben base'e gidiyorum valla.
Bu sefer harbi sıra bende.
Lan ne oluyor ama? Birader sen cuma gelmeyecek miydin?
Vallahi bugün perşembe. Puh. Bugün intikamını yarına bırakamam birader vallahi. Şunu ver önce sen. Ayağa kalksana korkak.
O silahın bende anısı vardı. Allah seni ne yapmaya.
Şunu da haydi bakayım. Hop saplayayım hadi. Haydi kafanı da koparttım. Abi daha ne yapacaksın? İyi, sizin en güçlünüz bu mu yani? Sadece silahımı koparttı. Daha ne yapabilir ki?
Bunu yapabilirim kardeşim. Hop bir cuma. Bizde teknoloji bitmez. Allah oh, lan korumun içine ettin.
Oğlum sen nasıl yaşıyorsun? Kafan yok lan, kafan yok. Kafan yok. Kafan vücuduna ayrılmış. Nasıl hareket edebiliyorsun sen? Bir de nereden konuşuyorsun kardeşim? Ne oluyor lan? Patron ağzımıza sıçıyorlar. Patron yardım et.
Juggernaut, G-Man'in selamı var kardeş. İçinizden, işinizden geçmeye geldik birader. Şimdiden teslim olun bence. <laughs> Bunun tadına bakın lan.
O, o nasıl füze birader ya? Allah Allah Allah, sen ne yapıyorsun?
Seni yok edeceğim.
Ben seni edeceğim, gel lan buraya. Lan.
Selamun aleyküm. O ne lan? Beyler bunu da yok ettim. Hadi eyvallah.
Yani tek yapabileceğiniz bu mu?
Ya birader daha ne yapak?
Lan sen yat aşağı. Yeter be. Hayır ya, maksimum ne olabilir ki? Başına kötü şeyler gelecek yakında birader. Ölümden daha kötü hem de. O ne lan?
Özledin mi beni?
Aa!
<laughs>
Hala burada ne işin var komutan?
Beni bilirsin. Sevdiğim kişileri arkada bırakmam. Sen ne anlatıyorsun amına?
Seni kimse seni affetmeyecek G-Man. Lan ne oluyor ya? Allah Allah.
Bu çılgınca. Ama böyle bir şey sorduğumu hatırlamıyorum. Gel lan birebir versus.
Lan birader adamın kolu çıktı. Gel lan tamam kabul ediyorum mesela maç. Oo, bu kadar güçsüz müsün? He, bu dünya sana bunları mı verdi? Bir kendine bak bence. Eski gücünden hiçbir eser kalmamış.
Hı. Dene beni. Watch ya.
Gel lan buraya kırmızı şortlu.
Ee, sanırım bugünü de ölmeden atlat. O ne lan? Ya birader bir gün de şom ağızlı olmayayım ya. O ne birader, o tip ne?
Ben en iyisi kaç.
Abi beni de al lan, beni de al.